Survivor'a o yüzden.
Onu herhalde bekliyor.
Ha.
Eğer kimse çıkmazsa kendi aramızda yapalım mı? Sırayla herkes katil olsun, iki kişi de kaçmaya çalışsın.
Olur.
Aa geldi biri.
Aha geldi.
Olur. Öttürürüz.
Öttürüz dedi ya.
Gümüşhane Spor iki bir kazanmış. Trabzon karşısında K C C. Tebrik ediyoruz bütün Gümüşhane'yi. Ezilenlerin yanındayız kardeşim. Helal. Nomussuz inşallah yarın gelecek Game Bros.
Herkes dedi değil mi? Atar gider yapacağım adam şimdi.
Herkes reddedi.
Şimdi kanka burada hepimiz birimiz birimiz hepimiz için. Tamam.
Kesinlikle.
Nasıl?
Burada kendi başına artistlik yapma. Yem olursun, dönüp de bakmam sana bak. Kurtarmaya kalkmam. Burada takım oyunu.
Beraber mi doğacağız?
Katil geldi mi çöm, saklan. Hafif hareket et, koşma. Katil uzaktayken koş. Şeyleri, jeneratörleri bulduk mu onları tamir edeceğiz. Arada jeneratörde bir space basacağım bir şey gelecek. Orada da space'e bas.
Space ne?
Görürsün. Bir, bir çubuk hareket edecek.
Boşluk tuşu.
Doğru vakitte basman lazım. Atıyorum bir saniye içinde basman gerekecek.
Ha.
Aynen doğru vakitte basmazsan bozuluyor. Tamiri, tamir bozuluyor.
Ha.
Sana güveniyorum boşluk.
Hiç anlamadım.
Jeneratör tamir edeceğiz abi. Haritada bir sürü jeneratör var. Tamir ederken belirli noktalarda space tuşuna basman gerekiyor. Doğru zamanda.
Ha. Doğru zaman.
Basmazsan tamir ettiğin kısmın boşa gidiyormuş gibi oluyor.
Evet, bir de gürültü yapıyor. Şey seni duyuyor. Katil. What the fuck diyor, hemen sana doğru dönüyor.
Katilin süper güçleri olabiliyor.
O zaman ben çığlık atarım.
Ölümsüz mü? Şey, ölümsüz pardon. E, görünmez falan olabiliyor. Bazıları galiba. Tam görünmez değil de böyle.
Boşluk burada çığlıklarını kimse duymayacak.
<laughs> Arka.
Ben ışığı da kapattım. Odanın ışığını da kapattım. Tam böyle modaya girdim şu an.
Aa yok yok hiç ki gerek yok moda moda. Mo modayı sevmem.
O boşluk gelmeden önce bing diye bir ses geliyormuş. Bir iki saniye önce oradan da anlayabilirsiniz. Ben tabii yayın bende ama siz anlarsınız.
Hmm.
Yavrum Abbas.
Işık var.
Ee, Y S F Z N. Ne olabilir acaba? Yasin, Yusuf,
Yusuf Ozan.
Yusuf Ozan mesela mantıklı.
Ya da Özen.
Neyse.
Özen. Hoş geldin dostum. Bir adını bize bahşet ya. Çayını içerken. Evet, kulaklıkla izliyorsanız canlı yayında YouTube'da izleyecek arkadaşlar. Koa da çığlık atıyor, boşluk da çığlık atıyor. Ona göre kulaklığınızın sesini mi kısarsınız? Hoparlöre mi verirsiniz? Sorumluluk kabul etmiyoruz.
Kulağınızda oluşacak hasarlardan biz e, şirket olarak, işletme olarak sorumlu değiliz. Yalnız ne, ne kastı bu kadar?
Ay mas.
Ne yük? Aha geldi.
Ha tamam gel.
Heh geldi.
Geldi, başladık arkadaşlar. Na ben tek miyim? Yanımda değil misiniz?
Hayır. <laughs> Sakın yapma şöyle şeyler ha.
Sık. Nasıl geliyorum? C T R mi? Space mi?
Dınınt, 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 dınınt. O kancaları takacaklar bizi boşluğu.
Koşabiliyor muyum shift'le? Bakayım, evet.
Shift'le koşarsın, space'le atlarsın, arkandaki şeyleri devirirsin. Ben jeneratöre...
Lan birisi var burada. Alo! Şşt! Dur, sen kimsin?
Kaç.
Dur, jeneratör çalıştırıyor. Bu kim? Jeneratör çalıştıran kim?
Benim lan o... Gel gel. Benim uğraşan.
Ha.
Aa ıskaladım.
Aa, patlattın. Patlattın işte, al. Kırdın, adam gelecek. Nerede? Karga var lan. Kalp atışı, kalp atışı.
Ayak sesi geliyor.
Şşş, geldi. Görmüyor bizi, sakin boşluk. Gidiyor. Gidiyor sakin.
Nerede? Görmüyorum ben adamı. Adam nerede?
Ben gördüm, gitti. Gidiyor. Gel.
Şşş.
Gel tekrar çalışacağız. Gel. Gel buraya.
Kalp atışı var.
Tamir et şunu.
Adam geliyor. Geliyor, geliyor. Gördüm, gördüm, gördüm. Sıçtık, sıçtık.
Ah!
Aa!
Ben kaçıyorum. Sen devam et. Sen devam et. Boşluk. Devam et sen.
Neye?
Şeye devam et. Benim peşimde.
Ha.
Tamir etmeye devam et. Sıçtık.
Sıç.
Geldi. Ah.
Panda yattı valla.
Sen onu bir tamir et, sonra beni kurtarmaya gelecek. Lan ilk ben gittim ya la. Hep ilk ben gidiyorum zaten. Hep ilk. Wiggle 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 yeah. Wiggle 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 yeah yeah. Wiggle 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 wiggle. Asmalar asmalar asmalardan basmalardan gel bana yavrum.
Tuna hala sende mi? Sen de sen şey yap. Söyle, info ver.
Kaçtım. Beni şimdi kaçtım. Hala benim peşimde. Siz çalıştırın. Kaç. Bırakmıyor da peşimi kitapsız. Iskaladı.
Tek te-, tek mi akü var? Kaç tane var?
Dört.
Yapma ya. Tahmin ettim, bitti şu an, ne yapacağım?
Tamam, yenisine gideceğim.
Biz niye üç kişiyiz? Niye dördüncümüz yok? Goddammit lan. Aha Koa'ya girmiş.
Koa gir. Aha kafasını yardı.
Çok acıyor, çok acıyor değil mi lan? Boşluk tamir et. Takımı sırtla.
Ettim bitti.
Bir tane daha, bir tane daha.
Bir yaptım, üç kaldı.
Dört tane yapmamız lazım.
Nerede ki? Ne bileyim nerede?
Ko La bul işte, Koa yerlerde sürünüyor bak bizim için şu anda. Ah şimdi şeye bakarken. Konsantre. Koa'yı astı. Koa'yı kurtarmaya gideceğim boşluk. Yerini görüyorsun.
Hala bende, bana bakıyor. Aa bana vuruyor. Bakıp bakıp bana vuruyor abi. Şu an temiz. Şu an bende.
Tamam şunu halledip geleceğim ben.
Yardırın jeneratörleri. Yardırın jeneratörleri. Hala bende. Hala bende.
Ben dur.
Ölümümü izliyor. Oğlum sen kimin ölümünü izliyorsun? Gidiyor şu an. Gidiyor. Ayrılma, ayrılmak üzere benden. Ayrılmadı. Çember çiziyor. Çember çiziyor.
Bir tane daha jeneratör buldum.
Kan kaybını abi ben böyle ayak, artık ayaklarımı hissedemiyorum.
Jeneratör buldum.
Deme öyle Koa. Boşluk git, dikkat dağıt, bir şey yap lan.
Ku- Tahmin ediyorum jeneratör dediniz.
Koa'ya git. Tam ölüyor Koa.
Koa'yı görmüyorum ben map'te.
Nasıl görmüyorsun lan? Bak bebek kusuyor, kan kusuyor lan. Oğlum ben şu jeneratörü halledip geliyorum. Herif de bırakmıyor. Üç kişiyiz ya. Kitapsız. Dört olsak. Bana geliyor. Ama bunu kurtaracağım. Yapacağım yani. Koa gitti.
Koa, Koa nerede?
Koa öldü. Boşluk. Yardım etmedim ve öldü çocuk.
Burada burada bu jeneratörde herif. Geldi bu jeneratöre. Sen o jeneratörü yap.
Lan sıçayım ya. Arkasına geçecektim ya. Ben de gittim. Bize dördüncü lazım ya.
Taşıyor sizi de görmüyorum taşırdıktan sonra.
Koa yanına geliyorum. Oğlum ben seni görüyorum. Nasıl görmüyorsun haritan?
Harita mı var? Nerede harita?
Hayır yani ekranında.
Ekranda kayboldun.
Beni taşıyor şu anda.
E, görmüyorum taşırken. Üstüne aldı sonra kayboldun.
Nasıl ya?
Evet.
Tam git jeneratör bul o zaman. Ben kaçtım. Eyvah sokacak. Hah buna sok. Boşluk jeneratör bul. İki kaldı. Koa'nın hakkı için.
Bir tane jeneratörü buldum. Ama şey olmuş.
Yap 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 tamir et.
Tamir olmuş. İki, birisi yapmış onu.
Sokacak, saplayacak. Sapladı. Tamir et, tamir et hadi.
Ediyorum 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 ediyorum.
Sen tamir et. Başımda bekliyor bu.
Ya jeneratör patladı ya.
Ayağa kalkarsam sana göstereyim. Üç kişiyiz diye.
Ya yine jeneratör patladı.
Devam et, devam et. İşte space'e basacaksın o şeyde çık.
Ya mouse bir yazıyor ya.
Hayır, arada space çıktığında. Of.
Aha. Kancaya soktu.
Ölümümü hızlandırıyorum ama.
Aa.
Beni bıraktı boşluk, dikkat et, sana gelebilir.
Geliyor geliyor. Gördüm seni haritada.
Gel o zaman, gel kurtar. Koş bana. Öleceğim çünkü, çabuk ol.
Koşamıyorum. Adam peşimde lan. Lan! Ya Allahsız! Soktu!
Olsun.
Soktu.
Koş bana. Boşluk boğazıma giriyor gırtlak. Boşluk tıraş ediyor beni şu anda şeyler.
Dur geldim geldim, tıraş tıraş yapacağım.
Hadi aslanım.
Ne yapacağım?
Hadi erkeğim. İndir beni.
Aa, soktu lan! Kafam! Dur lan abi dur. Abi abi yap.
Şimdi ben seni kurtaracağım. Başından gidince söyle bana.
Gittik senin peşinde. Koşuyor, senden koşuyor. Mouse bire basıyorum şu an, dur.
Oho. Ya dördüncü niye yok ya?
Aa seni getiriyor lan. Ayağa kaldırdı. Gelme lan.
Zaten aslı gibi öleceğim ben. Onun için asmadı. Önce beni asıp öldürecek, sonra seni asacak. Göt.
Aa.
Hadi görüşürüz boşluk. Allah'a emanet.
Lan.
Orada Koa'yı kurtarmamız gerekiyordu da lavuk başında bekliyor.
Koyu gö. Ya beni niye tutuyor böyle ya?
Sona kaldın mı bir kaçış kapağı var da tabii sen yerlerdesin.
Sona kaldı mı? Find help.
Yürü, yürüyor musun şu anda?
Yürüyorum da başımda beni işkence çektirmeye çalışıyor.
Şu Geroyam Slava gerizekalısını bir banlayalım. Bir tane sa- salak gelmiş de.
Hmm.
Türk, Türklere saçma sapan konuşuyor.
Abi niye öldürmüyor bu beni? Ha.
Ya geri zekalı mal. Ha iyi tamam.
Kaldırdı. A, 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 D, A, D, A, D, A, D. Yapamadım A, D, A, D.
Spamla spamla.
Olmadı. Ne yapıyor, beni götürüyor gezdiriyor.
Bir kapak var aslında, onu bulsan
Kaçtı.
Kaçtım. Gelme gerizekalının evladı.
bir kaçış kapağı var. Onu bulabilsen. Ama nerede? O ortadaki binada falan o. Yavrum Abbas, Fortçu Dede ikinci ayında. Hoş geldin Fortçu Dede.
Oğuz tamam. Eyvallah. Oğuz değil mi?
Ah!
Oğuz.
Soktu.
Ah!
Soktular.
Dördüncümüz yok. Olsa biz bunu öttürürüz. Bu üç kişi diye artistlik yapıyor.
Dur.
Ee,
Ah!
direkt.
Direkt öldüm. Ben bilmiyordum bu kadar olduğunu.
O zaman eğer bize dördüncü vermi keselim. Ne diyorsunuz?
Ne yapalım?
Birbirimizi keselim yani.
Olur.
Ya.